Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak biz ne yaptık? Asal sayılar dedik, daha sonra aralarında asal sayılar dedik. Şimdi de asal çarpanlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Yine bu temel ve önemli bir ifadedir. Sayının asal çarpanlarına ayrılışı. Ne demek asal çarpan? Bir sayının tam bölenlerinden asal olanlarına biz ne diyoruz arkadaşlar? O sayının asal çarpanları diyoruz. Şimdi asal çarpanlara ayırmanın matematiksel tanımını vermeden önce şöyle bir göstermek istiyorum. Mesela ben size desem ki bir örnek üzerinde konuşalım. 360 sayısının mesela asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Bir örnekle beraber bir hatırlayalım nasıl biz asal çarpan buluyorduk. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Verilen sayıyı asal sayılara bölüyoruz. 2'den başlıyoruz. 2, 3, 5 bölünebildiği kadar. Ha burada sıralı gitmek zorunda mıyım? Değilim. Ama aslında düzenli olması açısından bence tavsiyem sıralı gitmekte fayda var. Yani en küçük asal sayıdan başlayalım. 362'ye böldüm 180. 2'ye böldüm 90. Bölebildiğimiz kadar bölüyoruz. 2'ye böldüm 45. Artık 2'ye bölünmüyor. Bir sonraki asal sayıya geçeyim. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Özetle arkadaşlar aslında 360 sayısı bakın 3 tane 2, 2 tane 3 ve 1 tane 5'in çarpımıymış. Nasıl yazabilirim bunu? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı bir tane de 5'imiz var. Dikkat edin, bu versiyonda yazdığım zaman tabanda artık ne var arkadaşlar? Sadece asal sayılar bakın. 2, 3 ve 5. Yani ben şu anda verilen sayıyı 360 sayısını asal çarpanlarına ayırmış oldum. Şimdi burada biraz konuşalım. 360'ın arkadaşlar dikkat edin. 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 tane asal çarpanı varmış. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Bazen ÖSYM de yapıyor bunu. Ben bu 2, 3, 5'e 360'ın asal çarpanı diyebileceğim gibi asal böleni de diyebilirim. Yani asal bölen dediği zaman farklı bir şeymiş gibi düşünmeyelim. Bana ne sormuş burada? Bu sayının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Efendim bir 2, 3 ve 5. Dikkat edin, sadece asal olanlar 2, 3 ve 5'in toplamını sormuş bana. 10'dur diyebilirmişim. Şimdi bazı sayısal mantık sorularında şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Diyor ki mesela verilen bir sayı. Verilen sayıyı sen kutu içerisinde gördüğün zaman kutu içerisindeki A sayısı diyor ki sayının en büyük asal çarpanıyla en küçük asal çarpanın toplamına eşittir. Böyle bir tanım veriyor. Kutu içerisinde bir ifade yazıyor. Sallıyorum tamamen. Diyor ki A sayısı bu kutu içerisinde yazıldığı zaman bu sayının en küçük asal çarpanıyla en büyük asal çarpanın toplamına eşittir. Sen şimdi böyle bir tanımı gördüğün zaman adam soruda buna göre kutu içerisindeki 360 kaçtır dediği zaman ne yapacakmışım ben? Bakıyorum sayının en küçük asal çarpanı ne? 2. En büyüğü ne? 5. O zaman kutu içerisindeki 360 sayısı 7'ye eşittir diyebilirmişim. Bu tarz sayısal mantık sorularına da alışık olalım.
Yani ben bir sayıyı asal çarpanlarına ayırdığım zaman şunların anlamını bilelim arkadaşlar. Bakın 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 tane asal çarpanı var. En büyük asal çarpanı 5, en küçük asal çarpanı 2, asal çarpanlarının toplamı 10 veya da asal bölenlerin toplamı aynı şeyde olabilirdi. Değil mi? Asal çarpan veya da asal bölen diyebilirdik. Bu şekilde asal çarpanlara nasıl ayırdığımızı görmüş olduk. Gelin şimdi bu örnekten sonra ben bunun sayısal tanımını vereyim. Mesela arkadaşlar şöyle diyelim. X, Y, Z ne olsun? Birbirinden farklı asal sayılar olsun. A, B, C de pozitif tam sayılar olsun. Pozitif tam sayılar. O zaman bir A sayısının, ben bu A sayısını arkadaşlar bakın X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar, şu 2, 3, 5 gibi X üzeri A, Y üzeri B, Z üzeri C şeklinde yazdığım zaman bu şekilde yazılmasına, şeklindeki yazılışına ne diyormuşuz biz arkadaşlar biz? Yazılışına A'nın asal çarpanlarına ayrılışı denir. Asal çarpanlarına ayrılışı denir. Şimdi özellikle bu tanımları da veriyorum ki bazen soruda senin bildiğin, çok güzel yaptığın şu işlemi böyle sanki farklı bir şeymiş gibi tanım veriyor. Şu tanıma bakınca çok sevimsiz duruyor. Matematikte tanımlar biraz sıkıntılı durabilir. Ama biz artık neyin ne olduğunu anlayalım. Bakalım ne diyor tanım bana? Tabandaki sayılar x, y, z gibi birbirinden farklı asal sayılar olacakmış. Yani arkadaşlar 2 üzeri 3, 3'ün karesi 5 üzeri 1 yazmıştım ya, sen bunu 2'nin karesi, 3'ün karesi 5 üzeri 1 çarpı 2 olarak böyle ayrı ayrı yazamazsın. Tabandaki tüm asal çarpanlar birbirinden farklı olacakmış. Kuvvetli de pozitif tam sayı. Bu şekilde yazılmasına biz ne diyormuşuz? Asal çarpanların ayrılışı diyebilirmişiz. Şimdi mesela örneklerle devam edelim. Ne demiş bize ilk örneğimizde arkadaşlar? İlk sorumuzda 2024 sayısını tam bölen en büyük asal sayı kaçtır? Şimdi aynı soru kökünü şöyle de sorabilirdim değil mi? 2024'ün en büyük asal çarpanı kaçtır? En büyük asal böleni kaçtır da diyebilirdim. Özetle verilen sayıyı asal çarpanlarına ayrılmamızı istiyor. Başlayalım. 2024 sayısı. Şimdi 2'ye böldüm. Ne oldu arkadaşlar? 1012. 2'ye böldüm. 1000'in yarısı 500, 12'nin yarısı 6, 506. 2'ye böldüm. 253. Şimdi bundan sonra hemen önceki derslerde basamak çözümlemede şöyle bir cümle kurmuştum size arkadaşlar. Bakın şu 2 ve 3'ün toplamı ortaya yazıldıysa Bu artık nedir arkadaşlar? 253 sayısı 2 ve 3'ün toplamı ortaya yazıldığına göre 23 ile 11'in çarpımıdır. Doğru mudur? 11 ile çarparken böyle bir kısa yoldan bahsetmiştik. Bir daha buralarda bunu işte 7'ye böleyim, 13'e böleyim, bunlarla uğraşmıyorum. Hemen bunu yakaladım. 11'e böldüm 23, 23'e böldüm 1. Özetle 2024 sayısı nasıl yazabilirmişim arkadaşlar? 2 üzeri 3 çarpı 11 çarpı 23 şeklinde yazdığım zaman asal çarpanlarına ayırmış oldum. 2024 sayısının 3 tane asal çarpanı varmış. İşte bu asal çarpanlarının toplamı kaçtır derse cevap verebiliriz. Bize ne demiş? Bunu tam bölen en büyük asal sayı. 2024'ün en büyük asal çarpanı neymiş arkadaşlar? 23'tür diyebilirmişiz. Özetle bu örnekte ne yapmışız biz? Verilen sayıyı asal çarpanlarını nasıl ayıracağımızı gördük. Burada arkadaşlar hatasız ve hızlı olmamız lazım. Çünkü soru içerisinde bir noktada bunu yapmamız gerekir. Verilen sayıyı hızlı ve hatasız bir şekilde asal çarpanlarına ayıracağız. Burada biraz pratik yapmakta fayda var. Elimizin ısınması lazım. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka neler yapılabilir asal çarpanlarla alakalı ona bir bakalım. 7. soruda ne demiş bana? A, B ve C birer tam sayı. 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B çarpı 5 üzeri C. Bu da yeni moda ifadeler arkadaşlar. Mesela ben eskiden buraya 288 diyorduk. Çok rahat oluyordu. Küçük bir bilgi daha katmış. 28,8 demiş. Küçük bir ondalıklı sayı bilgisi dahil etmiş. Peki bir bakalım. En azından şuradaki asal sayıları gördüm. Şimdi ben şu 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B çarpı 5 üzeri C. Şu 28,8'den bir kurtulayım arkadaşlar. 288 bölü 10 olarak yazsam. Peki bana ne lazım? Şöyle baktığım zaman bu 2'nin, 3'ün ve 5'in kuvvetleri, yani şu asal kuvvetler lazım değil mi? Ben şu 288'i bir asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye böldüm 144, 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, devam ediyorum. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani özetle şöyle yazalım. 288 sayısı neye eşitmiş arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesi, doğru mudur? Alt tarafta neyimiz var? Şu 10 sayısını da ben 2 çarpı 5 olarak yazayım. Peki şurada bir işlem daha yapsam, bakın şu 2 ile 2 üzeri 5'i sadeleştirsem yukarıda 5 tane 2 var. Bir tanesi gitti. Yukarıda 4 tane 2 kaldı diyebilirim. Yani 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri c neye eşitmiş arkadaşlar? 2 üzeri 4, 3'ün karesi. Hatta arkadaşlar şu 5 sayısını da yukarıya şöyle yazamaz mıyım ben? 5 üzeri eksi 1 olarak yazamaz mıyım? 1 bölü 5 sayısını 5 üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. Bakın aynı formata getirdim. 2'nin kuvveti, 3'ün kuvveti ve 5'in kuvveti. O zaman baktığım zaman sadece şöyle fotoğraf olarak bakıyoruz. Demek ki A sayısı buradan 4'e eşitmiş.
B sayısı 2'ye eşitmiş. Dikkat edin, C sayısı da eksi 1'e eşitmiş. Burada A, B, C birer tam sayı dediği için C'nin eksi 1 olmasıyla ilgili bir sıkıntımız yok. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Topladığım zaman A artı B 6, 1 çıkardık. Toplamımız 5'tir diyebilirmişim. Yani bizim asal çarpan bilgilerimizin arasında küçük bir işte ondalıklı sayı olsun, başka bir konuyla ilgili bir şey dahil ettiği zaman panik yapmıyoruz. Bildiklerimizi yaparsak çok rahat sonuca ulaşırız. İşte başka neler olmuş? Bakın yani artık bundan sonra ne yapmaya çalışıyoruz? Soruyu biraz daha sevimsiz göstermeye çalışıyoruz. Bir A sayısı vermiş 11, 22, 33 toplam şeklinde 121'e kadar gitmiş. Burada da arkadaşlar o geçmişte konuştuğumuz, ardışık sayılarda konuştuğumuz toplam formülleri bizim için önemli. Doğru mudur? Önce bir hatırlatmak için ben şu toplam formülünü uygulayayım. Neydi bu arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile, bakın sadece bu terim sayısını veriyordu. Bununla son terim artı ilk terim bölü 2'yi çarptığım zaman ben toplamı buluyordum. Uygulayalım o zaman. 121 eksi ilk terimimiz 11 bölü artış miktarı. Sayılarımız kaçar kaçar artmış arkadaşlar? 11 11. Bir de formüldeki artı 1'i unutmayalım. Bununla 121 artı 11 bölü 2'yi çarparsam ben bu toplamı bulurmuşum. Şurası ne oldu arkadaşlar? 110 bölü 11 10 artı 1. İlk parantezimiz 11'miş. İkinci parantezimizde 132 bölü 2'den 66. Şimdi bir duralım. Bana ne soruyor arkadaşlar? A'nın asal bölenlerinin toplamı kaçtır? Ya sınavda gidip de bunları çarparak ya A sayısını bulmamıza gerek yok. Bana A sayısını sormuyor arkadaşlar. A'nın asal bölenlerinin toplamı. Sınavlarda bazen böyle gereksiz işlemler yapabiliyoruz. Peki 11 sayısı zaten asal. Ben şu 66 sayısını da 6 çarpı 11 olarak yazsam. Doğru mudur? Peki arkadaşlar 6 asal oldu mu? Olmadı. 6 sayısını bakın 2 çarpı 3 olarak yazıyorum. Asal çarpan lazım ya bana. Şu 11 çarpı 11'de 11'in karesi olarak yazdım. Al sana A'nın asal çarpanlara ayrılmış hali. A sayısı her neyse beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bir daha bunları çarpmakla bölmekle uğraşmadım. Direkt asal çarpanlarını buldum. Sorumuz neydi? Bunun asal çarpanları veya da asal bölenleri diyebilir demiştik. Asal bölenlerinin toplamı 2, 3 ve 11'in toplamından 5 artı 11'den 16'dır diyebilirmişiz. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Burada bakış açısı olsun. Mesela burada başka toplam formülünü unuttun diyelim. Unutma şansın yok da farz et ki o anda aklına gelmedi. Başka neler yapabiliriz? Şu seri aslında çok da kötü bir seri değil. Bakın hepsi 11'in katları değil mi? Ben şurada bir 11 parantezini almış olsam ne olacak arkadaşlar? 1 artı 2 artı 3 artı nereye kadar gelecek? 121 dediğimiz sayı 11 çarpı 11'den 11'e kadar gelecek. Peki 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı neydi?
N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Yani 11 çarpı 12 bölü 2 demiş olsak, özetle şunları sadeleştirdiğim zaman 11 çarpı 11 çarpı 6 ifadesini bu şekilde de bulabilirdim. Sadece bakış açısı olsun diye çözdüm bu şekilde. Buradan da yine 11'in karesi çarpı 6. 6'yı da 3 çarpı 2 olarak yazarsam asal çarpanlarına ayırmış oluruz. Farklı toplama ifadeleri n çarpı n artı 1 bölü 2'yi de hatırlamış olduk. Arkadaşlar bunları bilmek zorundayız. Daha önce de demiştim ardışık sayılarda. En azından birden n'e kadar olan sayıların toplamıyla genel toplam formülünü kesinlikle bilmek zorundayız. Şimdi ardışık 4 tek tam sayının şurası çarpımı olacak. Çarpımı 9009 olduğuna göre, ne güzel bir sayı değil mi? 9009 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Ya şimdi biz asal çarpanlarla ilgili konuşuyorduk. Bu ardışık sayılar nereden çıktı? Arkadaşlar şöyle bir başlayalım. Ardışık 4 tek tam sayı. Peki ben ardışık tek tam sayı dediğim zaman neyi biliyordum? Ben bunlardan birine n demiş olsam aralarında iki fark olan sayılar olarak yazıyordum ben bunları, değil mi? Ardışık 4 tek tam sayı bu şekilde yazdım. Bunların çarpımı demiş. Çarpımı çarpalım. 9009'a eşitmiş. Şimdi ben toplam falan deseydi ardışık sayılarda belirli yöntemlerimiz vardı arkadaşlar. Burada nasıl çarpacağım ben bunu? En üzeri dörtlü ifadeler gelecek. O zaman hemen şöyle düşünüyorum. Aralarında iki fark olan hangi 4 sayıyı çarparsam 9009 eder? Peki bunu direkt görebilir miyiz? Direkt görebiliyorsanız zaten artık bu videoyu izlemenize gerek yok. Aşmışsınız demektir. Şöyle yapalım. Direkt göremeyeceğimiz için ben şu 9009 sayısını bir asal çarpanlarına ayırayım. Bakalım 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm 3003. 3'e böldüm 1001. Sınavda da yüksek ihtimal tam bu noktada insan bir düşünür ya bu 1001 neye bölünüyor, bu asal mı falan filan veya da bunu asal gibi bir yorum yaparsan da sonra buradan sonra ilerleyemezsin. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine videonun başındaki örneklerden bir 91 vardı hatırlarsınız, böyle 7 çarpı 13 gibi gıcık iki tane sayının çarpımıydı. Özetle sen sınavda bir sayıya asal deyip demeden önce en azından arkadaşlar bir 7'ye böl. 7'nin katları çünkü bizim çok hoşumuza gelen şeyler değil. Mesela 3'er 3'er sayarız, 5'er 5'er sayarız ama 7'şer 7'şer saymayı sevmeyiz bile. Yani onların katları çok hakim olduğumuz ifadeler değil. O zaman sen sınavda bir sayıya asal deyip demeden önce en azından bir 7'ye böl. Aslında bunun bölünebilme kurallarından bakın artı eksi artı eksi yazsam yine sonuç 0 geldiği için 11'in katı olduğunu da görebiliyorum ama oldu da sen bunu da bilmiyorsun. En azından bir 7'ye bölmeyi dene. 10'da 7 bir kere 7, 3, 0 indirdim. 30'da 7 4 kere 28, 2, 1'i indirdim. 21 de 7 3 kere. Bakın 1001 sayısını 7'ye böldüğüm zaman 143 oluyormuş. 143'ü de artık arkadaşlar hemen hatırlıyoruz bakın. 1 ile 3'ün toplamı ortaya yazılmış. Yani 11 ile 13'ün çarpımıymış. Özetle ben şu 3 çarpı 3 şurayı da 9 olarak yazarsam bakın 9009 sayısı 7, 9, 11, 13 gibi 4 tane tek tam sayının çarpımına ardışık tek tam sayının çarpımına eşitmiş. Bundan sonra ne demiş bana? En küçüğü ile en büyüğünün toplamı kaçtır? 20'dir diyebilirmişim. Şimdi özetle şu oldu arkadaşlar. Soru ardışık sayı sorusu gibi başladı ama sen bu soruda 9009 sayısını asal çarpanlarına ayıramazsan, daha doğrusu şu 1001'i herhangi bir şeye bölemezsen istediğin kadar ardışık sayı konusuna hakim ol, bu soruyu yapamazsın. Pardon, ardışık sayı, evet, ardışık sayı konusuna hakim olmuş olsan da bu asal çarpanla alakalı soruyu yapamazsın. O zaman arkadaşlar demek ki asal çarpan bilgisi başka sorularla da karıştırılıp karşımıza çıkartılabilirmiş. Biraz dikkat edecekmişiz. Evet arkadaşlar, şimdi asal çarpanlar başka nerelerde karşımıza çıkabilir? Bizim aslında kare küp tamamlama dediğimiz soru kalıpları var. Şimdi bir bakalım birlikte bir örnek üzerinden. Demiş ki bana x ve y pozitif sayı, 112 çarpı x eşittir y kare. Şimdi bakın arkadaşlar, 112 ile bir sayıyı çarpmışım. Sonuçta bir sayının karesi olmuş. Şu denklemi biraz okuyalım. Özetle ben size şu denklemi hiç vermeden şöyle deseydim, 112 sayısını en küçük hangi sayıyla çarparsam sonuç tam kare bir ifade olur veya da bir ifadenin karesi olur deseydim aslında bu denkleme karşılık gelirdi. Özetle denklemi vermeden böyle metin şeklinde de karşımıza çıkabilir bu sorular. Peki buralarda ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar 112 ile neyi çarparsam bir sayının karesi olur. Bunun için 112 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 56, 2'ye böldüm 28, 2'ye böldüm 14, 2'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bakın kare dediği için arkadaşlar küçük bir kuralımız var. Kare dediği için ben buradaki asal çarpanları ikişerli gruplandırıyorum. İkişerli gruplandırıyorum. Hepsini kare dediği için ikişerli gruplandıracağım. Ve eksik olan varsa da ben tamamlıyorum. Amacım neymiş? Kare dediği için her birini ikişerli gruplandıracağım. Eksik olan varsa da ben tamamlayacağım. Peki benim eklediğim sayıların çarpımı bana aradığımız en küçük sayıyı verir. Ben ne yaptım? Bir tane 7 ekledim. Başka ekleme yapsaydım eklediğim sayıların hepsinin çarpımı aradığımız en küçük sayıyı verecek. Ve diyorum ki y'yi nasıl bulacağız? Tamam. 112 ile 7'yi çarptığım zaman bir sayının karesi oluyormuş ama peki hangi sayının karesi oluyormuş? Şu işlemi yaptıktan sonra o oluşan her gruptaki bir elemanın çarpımı da bana y'yi verir. Yani y de neye eşit olurmuş arkadaşlar? 28.
Tekrar ediyorum. Verilen sayı asal çarpanlarına ayırıyorum. Kare dediği için her asal çarpanı ikişerli gruplandıracağım. İkişerli gruplandırdım. Eksik olanları da ben tamamlayacağım. Amacım her birini ikişerli yapmak. Benim eklediğim sayıların çarpımı aradığımız en küçük sayıyı verir. Oluşan her gruptaki bir elemanın çarpımı da hangi sayının karesi olduğunu verir. Bu soruya göre x artı y ne olacakmış arkadaşlar? 7 ile 28'in toplamı 35 diyebilirmişiz. 112 sayısını en az 7 ile çarparsam bir sayının karesi olurmuş. Bana en büyük değerini sorabilir mi arkadaşlar? Soramaz. Sonsuza kadar büyütürüm. Olay anlaşıldı mı? Peki neden ikişerli gruplandırdığımı da unutma. Kare dediği için. O zaman arkadaşlar burada küp yazsaydı 112 sayısıyla en küçük hangi sayıyı çarparsam bir sayının küpü olur. O zaman aynı işlemleri üçerli yapacaktım. Gelin şimdi onun örneğine bakalım. Hatta bakın soruda arkadaşlar bana şu şekilde 96 çarpı b eşittir a küp deseydi benim artık ezberlediğim, aşina olduğum bir soru kalıbı olacaktı. Ama soruyu biraz süslemiş. Küp kök içerisinde bir ifade vermiş, a'ya eşitmiş. Peki ben şu küp kökten nasıl kurtulurum? Her iki tarafın küpünü alacak olursam şuradaki ifadeyi elde etmiş olurum. Özetle soru kalıbımız neymiş? 96 sayısıyla en az hangi sayıyı çarparsam bir sayının küpü olur. Peki ben ne yapacaktım arkadaşlar? 96 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm. Buradaki asal çarpanı ayırma noktasında ne olacak artık arkadaşlar? Hızlı ve hatasız bir şekilde asal çarpanı ayıracaksın. En küçük hatan seni çok farklı bir sonuca götürebilir. Hızlı ve hatasız. 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ya 96 sayısını asal çarpanlara ayırdığımız zaman şu şekilde bir ifade çıkıyor karşımıza. Peki kare dediği zaman, bir önceki soruda olduğu gibi kare dediği zaman ikişerli gruplandırıyordum. O zaman küp dediği zaman bunları üçerli gruplandıracağım. Bak 3 taneye gruplandırdım. Dikkat et, 2 tane 2 var, bir tane ben ekledim. Amacım ne? Tüm ifadeleri üçerli gruplandırmak. Bir tane 3 var, 2 tane ben ekledim ve bu sayede tüm asal çarpanları üçerli gruplandırmış oldum. Peki neydi kuralım? Aradığımız en küçük sayı benim eklediğim sayıların çarpımıydı. Dikkat et, ben bir tane 2, 2 tane de 3 ekledim. Bir tane 2, 2 tane de 3 ekledim. Bunların çarpımı ne olacakmış arkadaşlar? 18. Yani 96 sayısını en az 18'e çarparsam bir sayının küpü olurmuş. Peki hangi sayının küpü olduğunu nasıl buluyordum? A ne eşit olacaktı? Kural yine değişmiyor. Oluşan her gruptaki bir elemanın çarpımı da bana hangi sayının küpü olduğunu verecek. Yani 98 ile sen 96 ile 18'i çarparsan 12'nin küpüne eşit olurmuş. Buna göre A artı B'nin en küçük değeri neye eşitmiş? A artı B'nin en küçük değeri 30'dur diyebilirim. Soru kökünde zaten mecbur en küçük değer soracaktı. En büyük değeri soramaz. Dikkat edin, bu da yine asal çarpan temelli bir soru kalıbıymış. Tam kare tam küp tamamlama soruları diyoruz ama işin özeti yine verilen sayıyı asal çarpanlarına ayırabilmek olacakmış. Yine dersin başında söylemiştim arkadaşlar, özellikle asal çarpan konusundan sayısal mantık sorusu kurgulamayı da seviyorlar. Ben yine bir örnek vereyim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bunlarla ilgili çok daha farklı sorular Aşina Matematik Soru Bankası'nda mevcuttur. Özel sayı tanımları diye karşımıza çıkar. Onlara bakmanızda fayda var. Sayısal mantık adına önemli bir soru kalıbıdır bunlar. Asal çarpan, pozitif tam bölen temelli sorular. Ne demiş bize? En az iki farklı asal böleni olan bir A pozitif tam sayısının en küçük ve en büyük asal bölenlerinin çarpımı. Bak şimdi arkadaşlar şu kutulara falan takılma. Fonksiyonlara kutu olur, kalp olur, başka bir şey olur. Ne yapacakmışım? Sayının en küçük ve en büyük asal bölenlerini çarpacakmışım parantez içerisinde gördüğüm zaman. Yani özetle şu 84 sayısı ne olacakmış arkadaşlar? Önce ben bir 84'ü asal çarpandan ayıracağım. 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. 81 sayısı 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'miş. Peki kutu içerisinde gördüğüm zaman ne yapacakmışım? Bunun 2, şurası 7'ymiş pardon. Bunun en küçük asal çarpanı ile en büyük asal çarpanı çarpacakmışım. Yani kutu içerisinde 84 sayısı neye eşitmiş arkadaşlar? 14'e. Adam ne diyorsa onu yapacağım. Topla derse toplayacağım. Çıkar derse çıkaracağım. Çarp derse çarpacağım. Peki benzer bir yorumla o zaman arkadaşlar kutu içi parantez içerisindeki 60 neye eşit olacakmış? Hemen 60'ı bir asal çarpandan ayıralım. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu da 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'miş. Peki bunun en küçük asal böleniyle en büyük asal böleninin çarpımı kaç? 10. Yani parantez içerisinde 60 da ne eşitmiş? 10. Bunların farkı ne olacak arkadaşlar? 14 eksi 10'dan 4'tür diyebilirmişim. Özetle ya ben böyle bir şeyi hiç görmedim, bu nereden çıktı falan filan demeyecekmişiz arkadaşlar. Soruyu okursak bilmediğimiz bir şey yok. Sen sayının asal çarpanlarının nasıl ayrılacağını biliyorsun. Onun en küçük asal çarpanı ne, en büyük asal çarpanı ne, bu kavramlara hakimsin. O zaman bu soruyu yapmamanla ilgili bir sıkıntı yokmuş. Rahat yapacağımız sorulardan biridir diyebilirmişiz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.